Merhaba arkadaşlar. Bugün Karadeniz'de küçük bir su değirmeninde mısır unu üreteceğiz. Önce mısırları hazırlamamız gerekiyor.
Ne yapıyorsunuz?
Değirmende mısır öğüteceğiz. Hem de su değirmeninde. Taş değirmen. Mısırları kabuklarından ayırıp çuvallara dolduruyoruz. Çuvalların ağzını bağlayıp sopayla bir güzel dövüyoruz. Dövmek biraz kollarımızı yorabiliyor. Ama dövdükten sonra mısırlar çok güzel bir şekilde koçaklarından ayrılıyor.
Bakalım.
Ayırdığımız bu mısır tanelerini kovaya doldurup rüzgarda savurarak içerisindeki diğer tozlardan ayırıyoruz.
Çatara çutara doğdular misiri.
Sonra hala çalışır durumda olan eski bir su değirmeni bulup orada mısır öğütmek için değirmenin ayarlarını yapıyoruz. Değirmenin çalışması için suyu değirmene yönlendiriyoruz. Kanaldan giden su buradan kalın bir borudan değirmenin altına gidiyor. Değirmenin altından çıkan tazyikli su, su değirmeninin türbinini çarparak türbinin dönmesini sağlıyor. Türbine bağlı olan mil, değirmenin içerisindeki taşı döndürüyor. Bu değirmendeki her şey su gücüyle çalışıyor. Değirmen taşının üzerindeki ahşap tokmağın titremesiyle mısırlar sırayla değirmen taşına dökülüyor. Öğütülen mısırlar aşağıdaki hazneye dökülüyor. Mısır ununun inceliğini ve kalınlığını buradaki kol ayarlıyor. Bu kol değirmen taşını yukarı ve aşağıya ayarlayabiliyor. 15 kilogram mısırı yaklaşık 1 saatte bu değirmen öğütebiliyor.
Öğütülen mısırları çuvallarımıza doldururken değirmeni kapatmamız gerekiyor. Değirmenin kapatma düğmesi olmadığı için suyu kapatmamız gerekiyor. Merdivenlerden çıkıp tahta kapı su kanalının önüne yerleştirmek değirmeni durdurmak için yeterli oluyor. Suyun tamamını kapatamasak da kapaktan kaçan su değirmeni döndürmeye yeterli olmadığı için değirmeni kapatmış oluyoruz. Değirmenin temizliğini yapıp bulduğumuz gibi bıraktık. Samsun'un Erikli köyündeki bu değirmen bölgesinde hem çok güzel bir şelale hem de çok serin bir havası var. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.